Herkese merhaba, ben Ege. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce hayatımda hiç ama hiç uçmadığım bir havayolu şirketiyle uçacağım. İlk defa uçacağım için bunu video kaydına almak istedim. Belki size video yaparım. Eğer şu an izliyorsanız zaten yapmışım demektir. Uçağım Londra'dan Bodrum'a. Şu an bugün Bodrum'a buradan uçan hiçbir uçak kalmadı yaz dönemi bittiği için. Benim gibi üç beş deli gideceğiz sanırım. Göreceğiz. Bilet de diğer rotalara nazaran ucuzdu ve içerisinde on kilogramlık uçak içi bagaj, e, izni veriyor. Bir tane de kendi çantanız. Benimki sırt çantası bilgisayarım içinde olduğu için malum uçağın içerisinde, uçak havadayken, e, valizlerin içerisinden çok fazla hırsızlık olunuyor artık. Ben de tedbirimi aldım. Şimdi uçağımı bekliyorum. Burası çok kalabalık. Zar zor bir yer buldum kendime oturacak. Bir yere sıkıştım <laughs> yani başkalarının eşyalarının yanına. Em, uçağımı bekliyorum. Uçağım şimdiden bir saat gecikiyor. Bakalım sonrasında neler olacak. Sizi mutlaka haberdar edeceğim. Söylemeyi unuttuğum bir şey. Normalde bileti alırken uçak içi on kilo ağırlığında, diğerlerinde sekizdi bizim ülkemizde daha doğrusu. Bagaj hakkını kendisi veriyor ama bunu garantilemiyor. Hatta check-in yaparken de diyor ki eğer garanti bir şekilde uçak içi valizini, e, uçağa almamızı istiyorsan bunun için altı ya da sekiz pound gibi bir şey istiyordu. Bunu ödedik diyordu. Ben öyle bir şey yapmadım. Göreceğiz, şansa kısmet ne çıkacak göreceğiz. Haberdar edeceğim sizi.
Designed to conveniently fit, fit in your bag for quick touch-ups on the go. And today these are down to a fabulous saving at just twenty pounds with your discount.
Duyuyor musunuz?
And gents, there's no better gift for yourself this season than our most popular aftershave, Carolina Herrera Bad Boy.
Uçak uçak değil. Bizim hani okullarda falan işte hanımlar beyler falan deyip üç beş T L'ye bir şeyler satarlar ya.
This is a new masculine fragrance that comes in a fifty milliliter bottle for an amazing forty-four pounds today.
Burası da öyle sürekli bir şey satıyorlar.
Again, this is saving you over fifteen pounds on the high street price.
Az önce bir yardım topladılar.
Or why not be the best smelling with our Y S L Myself aftershave?
Ee, bir kartı birer pound'dan sattılar.
This fantastic one hundred milliliter bottle is a fabulous seventy-two pounds today, which is saving you over twenty pounds on the high street.
Britishler sever böyle şeyleri ve yardımcı oldular. Şimdi de güzellik malzemeleri, teknoloji ürünleri falan satıyorlar ellerinde.
And finally, the cabin crew's favourite product is our Transformulas Marine Miracle Face Cream.
Değişik. İlk defa deneyimliyorum. Dinleyin, ürünleri anlatıyorlar.
It's described Is a facelift in a jar by the Daily Mail. And with your twenty percent off discount today, this is an amazing thirty-nine pounds twenty. And don't forget, of course, ladies and gentlemen, our wide range of alcohol, cigarettes and tobacco on today's flight.
Her şey var, her şey.
We have unmissable offers on all of our one litre bottles of spirits today. These are all priced at eighteen pounds per bottle, or you can get any two for twenty-nine pounds. And of course, we have our premium spirits, which you can find in the Jet two Shop magazine in the seat pocket in front of you.
Her şeyi sayacaklar sanırım. Neyse ben kapıyorum, anladınız.
This now includes our brand new A U Vodka Blue Raspberry.
Böyle bir şey. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Özetlemem gerekirse Jet iki deneyimim bayağı iyiydi. Sanırım sadece Türkiye'nin güney kısmını uçuyor. Emin değilim. Ben uçmadan önce bakın. Ben o zamanlar güneye uçuyordum ve var olan bilet fiyatlarının çok çok altındaydı ve çok kötü bir hizmet bekliyordum açıkçası. Hiç öyle olmadı. Hatta Pegasus ve Türk Hava Yolları'ndan çok daha fazla servisi vardı. İçecek, yiyecek. Tabii bunlar ücretli ama kaç kere geçtiler sayamadım, öyle söyleyeyim. Şeyden de bahsettim. Sürekli bir ürün satışı, alkol, kişisel bakım, teknolojik ürünler, bir sürü şey vardı. Eğer almak istediğiniz bir şeyler varsa aklınızda, uçağa binmeden önce fiyatlarına bakın. Sonra uçaktaki broşürde zaten fiyatları yazıyor küçük o dergide. Fiyatları uygunsa alın. Birçok insan aldı ama ben hiçbir şeyin güncel fiyatını bilmediğim için ucuz muydu değil miydi bilemedim ve o yüzden hiçbir şey almadım. Ee, belki siz alırsınız. Gerçekten ucuz olduğunu düşünüyorum çünkü insanlar bayağı aldı. Hele bu cilt bakım ürünlerini size anlatamam. Klinikler havada uçuştu. Neyse, böyle bir deneyimdi benim için. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve kendi yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ee, ve az önce gördüm, evet arkamda <laughs> siyah bir leke oluşmuş. O ne bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.